Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sabahtan çektiğim videonun, yani Among Us yeni harita modunu göstereceğim sizlere. Ee, nasıl indirildiğini göstereceğim. Zaten oynanışını çekmiştim. Zaten dediğim gibi The Skill'di. Ee, şey yapmışlar ya, değiştirmişler gibi. Şimdi arkadaşlar sizlere açıklama kısmında vereceğim linke basıyorsunuz. Sonra da şuradaki download'a basıyorsunuz. Size açıklama kısmında vereceğim linki şöyle yapıştırayım ben de. Şu anda yapıştırdım. Ve şöyle geliyor zaten. Buradan download'a bastınız mı e, internet hızınıza göre zaten inecektir. Sonra şunları kapat. Hadi kalsın şöyle, tamam mı? Siz bunu indirdikten sonra şu öğrenci parçaları Among Us yeni harita modu diye bir ne gelecek? RAR gelecek. Tabii ki bilgisayarınızda WinRAR kayıt e, yani yüklenmiş olması lazım, kurulu olması lazım. Zaten çoğu bilgisayarda var. Sonra buna sağ tıklayıp e, buraya ayıkla diyorsunuz ve buraya ayıklaya basınca sizden ne istiyor? Bir şifre istiyor. O şifre öğrenci parçaları YouTube. Ama ben açıklama kısmında bunu yazacağım, şifreyi. Sonra çıkartıyorsunuz. Size ne geliyor? Şöyle bir dosya geliyor arkadaşlar. Bakın. Bu. Bu geliyor. Bu. <laughs> Şimdi buna basıyorsunuz. Buradan da şu Among Us'a bastığınız zaman ne görüyorsunuz? Harita gelmiş. İsterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Ve oyunumuza geçtik. Tabii ki de e, sizlerin vaktini çalmamak için girerken girdiğim kısmı kestim. Şimdi de arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi zaten şu lokalin yazısı değişmiş. Buradan online'a gelelim ve gördüğünüz gibi yükledik. Şöyle resimler değişti gördüğünüz gibi. Buradan hatta gördüğünüz gibi burada Fiesta and Skilled haritamız bulunmakta. Boşu boşuna oyuna girmeyeceğim. Zaten sizler yani göstermiştim, oynamıştım. O videoda gidebilirsiniz. O videoyu da mutlaka açıklama kısmına koyacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak yani kanalıma abone olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.